Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Winnie Pooh ve arkadaşlarını boyayacağız.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Almina ile beraberiz. Gördüğünüz gibi Almina'nın masasında boyaları böyle renkli renkli dizdik. Burada Winnie the Pooh'lar var. Şurada da Winnie the Pooh'lar var ama o bir sonraki videoda bugün size bunu boyayacağız. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Güzel renkli bir boyama bekliyorum Almina'dan. Başla bakalım Almina. Bugün hangi renkleri kullanacaksın Almina?
Bugün Winnie Pooh'un
Evet. Sarısı mı?
Sarısı.
Tamam. Başka?
Sonra kıyafeti için kırmızı.
Evet. Tamam, güzel. Winnie the Pooh'u ayırdık.
Winnie Pooh hazır.
Tamam.
Ve onun şu bal şeyi için bu kahverengi.
Ne var orada? Tiger mı? Ha, bal, bal. Bal kavanozu.
Hı hı.
Tamam. Acıkmış mı Winnie the Pooh?
Tamam. <laughs> Kahverengi, evet.
Tamam, evet.
İçinde sarı boyarız. Şimdi Igor'a geçtik.
Yes.
Igor için
Igor. Igor hangisi Igor? Eşe o eşe, eşe.
eşek.
Tamam, eşek, hadi bakalım.
Boyayacağız.
Tamam. Igor'u ben boyamak istiyorum. Tamam, mavi benim, verir misin bana?
Tamam Igor sen boya.
Mavi ver bana.
Bir de bunu ben boyayacağım.
Mavi, yes. Sonra ne var orada başka? Tiger var arkadaşlar.
Şunun ağzını nasıl boyayacağım?
Gördünüz mü bak.
Hangi renk boyayacağım?
Tiger'a bak. Normalde Igor'un ağzı aslında beyaz olur. Bırakabilirim böyle. Beyaz olunca burayı komple mavi yapıp bura beyaz olabilir. Evet arkadaşlar, Tiger var burada. Ve Pico.
Pigos. Piglet'i ben boyayacağım.
Piglet.
Piglet'i ben.
Tamam, Piglet'in rengi zaten ben biliyorum. Yeşil.
Pembiş ve mor.
Yeşil değil mi?
Yeşil ne alaka?
Nasıl ya, yeşil değil mi ya? <laughs> Evet arkadaşlar, Pico pembe olacak. Pembe domuzcuk.
Sen de Tiger'ı boyarsın.
Ben Igor'u boyayacağım.
Sonra Tiger'ı boyayacağım.
Olabilir, evet, sonra da Igor'u boyayabilirim. Ay, Tiger'ı boyayabilirim. Tiger için hangi renkler?
Turuncu yok.
Turuncu, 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 turuncu.
Bu mu turuncu?
Olur, olur, olur.
Heh.
Olur, Tiger için olur. Bakıyorum turuncu, turuncu, aynen.
Turuncu.
Güzel.
Şöyle bekle. Şimdiden şunun ağzını bir kırmızı boyayalım.
Tamam. O zaman başlıyoruz. Ben kalemimi elime aldım.
Tamam. Ben ilk Pigoş'u boyayacağım.
Size sihir yapıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi sihir bir hokus pokus. Bak açıldı ucu. Gördün mü? Ama şurada yuvarlanıyor. Evet. Oo, ne güzel oldu. Tiger'ın konuşmasını yapabiliyor musun sen ya? Ya hadi gidelim. Igor'un konuşması.
Igor. <laughs>
Tamam, keşke. Winnie the Pooh'un konuşmasını yap.
Ne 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 ne. Benim bir de bu mu?
Çok çok Piglet, hadi gel bal yiyelim. Çok karnım acıktı. Piglet'in yap. Çok korktum, çok korktum, çok korktum.
Ha, korkak değil mi?
Evet, hadi başlıyoruz. Başlıyoruz, yes. Boyama başlıyoruz arkadaşlar. Önce şöyle bir Igor'a şöyle bir bakayım.
Bitti.
Güzel gibi sanki. Şöyle tutsam daha güzel görüntü olur. Evet, başladık. Oo, ne güzel oldu. Anne, bu arada boyama yaparken konuşabiliyor musun mesela? Konuşabilir misin arkadaşlarla?
Evet.
Konuş bakalım mesela. Neler anlatmak istersin bakalım.
Bakın arkadaşlar, buraya ne yazdım?
Yazı yazmıyoruz Almina.
Abone ol yazdım.
Ne yazıyor? Ha, gördünüz mü arkadaşlar? Ne yazıyormuş?
Bu boyama.
Abone olun beyler, kızlar, gençler. Alo. Kanalımıza abone olan altın bulsun yolda yürürken.
Ne alaka?
Para veren altın yok. Abone olan altın bulsun.
Ne alaka?
Size söz veriyorum ki eğer abone olursanız bunun karşılığını alacaksınız arkadaşlar.
Nasıl alacak?
Hayatınız boyunca mutlu olacaksınız. Nasıl mutlu olacaksınız? Bizi izledikçe mutlu olacaksınız. Değil mi Almina?
Ne alaka?
Bence var ya, seni izleseler mutlu olabilirler. Niye biliyor musun?
Ne?
Çünkü ben varım burada videoda. Ha ha ha.
Ne alakası?
Tabii tabii.
<laughs>
Yes yes. Oo, Igor. Ay ne güzel oldu Igor.
Aa, şuraya taşımasaydım güzel.
O kadar olsun o kadar. Ben şey değilim. Tek elle yapıyorum.
<laughs> Bak.
Bir. Ben Leonardo DiCaprio değilim.
Şuna bak.
Leonardo DiCaprio mu? Leonardo.
Şuna bak şuna.
Gördüm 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 gördüm.
Bir de buraya taşırdım.
Leonardo DiCaprio kim biliyor musun Almina?
Ne?
Ünlü bir...
Futbolcu.
Hayır ya, o şey Leonardo Bonucci. Bonucci değil kızım. Leonardo DiCaprio ünlü bir artist, aktrist, oyuncu yani.
Senin arkadaşın. <laughs>
Benim arkadaşım kendisi. Zaten ben bu YouTube çektiğim için, çok ünlü olduğum için Leonardo DiCaprio da ben ünlüyüm, YouTuber'ım ben.
Ne alaka? Hiç ünlü değiliz. Hiç ünlü değiliz.
Enes Menes bir şeyler vardı. Enes Baturlar bir şeyler vardı. Ben onlardan da ünlüyüm de insanlar daha farkında değil. Bir gün farkına varacaklar.
Ne alaka baba?
Evet, bir gün farkına varacaklar. Diyecekler ki aa aynen ha, Almina'nın babası vardı, o çok ünlü diyecekler. Yes. Yapmaları gereken tek şey söylüyorum ama.
Öf ya, çok kötü boyadım.
Abone olun. Abone olun. Ve beğenin yani arkadaşlar, anladın mı? İnsanlar bizi takip etsin.
Baba.
Böylece ünlü olalım, para kazanalım. <laughs> Siz ne kazanacaksınız bu işten? Hiçbir şey. Ama biz ünlü olalım, olsun mu oğlum, para kazanalım ya.
Senin kanalınız varsa ama şey.
Biz de sizi takip ederiz. Karşılıklı birbirimizi güçlendiririz yani. Yaz yoruma de ki benim de kanalım var. Bak seni beğendim de. Abone oldum. Sen de beni beğendi. Abone ol de. Karşılıklı birbirimizi güçlendirelim.
Ay çok saçma boyadım baksana.
Yani herkes kendini güçlendirmeye çalışıyor. Aslında yanlış. Bence herkesin birbirini güçlendirmesi lazım. Şöyle düşün. Diyelim ki 1 milyon tane abone var. Tamam mı?
He.
Aslında o 1 milyon tane abone, ya 1 milyon tane kanal var düşün. YouTube kanalı düşün, tamam mı? O 1 milyon tane YouTube kanalının hepsi birbirini beğenirse ne olur? Hepsi 1 milyon takip ediyor. Ama ne yapıyorlar? Herkes kendini güçlendirmeye çalışıyor. Ya arkadaşım yapmayın işte. Abone ol, uzatma. Hadi bakayım, bekliyorum. Bak durdum şu an, bak durdum. Tamam, abone ol, devam edebiliriz. Teşekkür ederiz.
Like atın. Durun.
Dur. Tamam, like at, devam edebiliriz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu kadar basit ya. Ya nedir yani?
Bir saniyenizi bile almayacağım.
Elin yoruldu, elin ya. Elin mi yoruldu birader ya? Allah Allah ya. İşte ya. Elin mi yoruldu nedir ya? Bir tane.
Burnunuzla bile yapabiliriz.
Evet. Elin yorulduysa burnunla yap. Burnun yorulduysa kulağınla yap. Kulağın.
Ayağınla yap.
Ayağınla yap ya.
<laughs>
Allah Allah. Nedir yani kardeşim? Bir saniye, bu ne biçim? Ha, bu Igor'un bacağı. Arkadaşlar şurada Igor'un bir bacağı varmış. Bak arkadan geliyor.
Bir de bu mu zannettim?
Igor'un konuşmasını bir daha yapıyorum. Bana bir abone olsanız ya. Çok da canım sıkıldı, bana abone olun ya. Piglet'in konuşmasını yapıyorum. Bana, aa, Winnie, Winnie, Winnie bana abone ol Winnie, Winnie çok korktum Winnie, çok korktum Winnie, bana abone ol Winnie, çok korkuyorum.
Aldım. Git.
Şeyin konuşmasını, Tiger'ın konuşmasını.
Bir de bunun konuşması.
Evet, benim karnım çok acıktı.
Like it.
Evet, benim karnım çok acıktı.
Like it.
Life is life. La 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 la. La ba la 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 life. La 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 la. And the one in the power, he and the best. <clears throat> Ay Igor harika oldu ha.
Şu kulakları.
Ya şimdi bunun kulağını boyarsam bence güzel olmayacak. Bence boyamayayım ya. Şu içini boyayayım kulağının. Dışı mavi kalsın.
Şurasını hayır, burasını mı?
Ay boyadım bir kere, dur. Ya arkadaşlar siz de uyarmıyorsunuz. Ben sadece abone olun derken onu kastetmedim. Mesela mesajlara şunu yazın. Niye şöyle olmadı mesela? Piglet gibi konuşuyorum.
Evet.
Ben niye ben çok korktum ya. Pico vidi vidi. Ben çok korktum ya. Tavşan beni kurtar.
Tiger öyle konuşmuyor ki.
Aa bir ses duydum sanki, çok korktum ya. Ay keşke olsun ben şu an. Aa. Arkadaşlar Almina'nın bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Şurasını böyle dedim ben sana. Bu kulağın içi pembe olsaydı.
Şu Almina'nın Winnie the Pooh'yu ne kadar güzel boyadığına bakar mısınız?
Ne alaka, çok saçma böyle.
Bence bunun hatırına bir beğeni alırım.
Ya baba.
Bakın bu arada şurada bir tane Winnie the Pooh var, gördünüz mü? Bu Winnie the Pooh'un üzerindeki kıyafeti Almina kendi dikti, siyah.
Hani ha.
Normalde kırmızı kıyafeti var yani. Ama siyah dikti çünkü yasta. Yastayım İstanbul, ışıkları söndür bugün aşkımızın.
Yasta ne?
Yani bunalımda, yani üzgün, yani isyanda, yani canı sıkkın yani.
Yani.
Niye yasta, niye yasta, niye biliyor musunuz? Abone olmadığınız için bak. Ben şimdi bu videonun beğenisine bakacağım. Beğenenlere teşekkür edeceğim. Beğenmeyenlere ne edeceğim bilin bakalım.
Ne?
Küfür. <laughs> Ne var? Beğendim beğendin oğlum bak. Sana diyorum ha. Bana bak. Kalemi görüyor musun? Oğlum bak sana diyorum ha. Oğlum bak git. Gidiyorsan hemen şurada bak. Hemen şurada bak. Şurada beğeni var. Şurada da abone ol var. Bak tam şu aşağıda. Şurada beğenmek var. Tıklayacaksın. Şurada da abone var. Hadi bakayım.
Burada da deli baba var.
Yes. Devam. Şimdi arkadaşlar size bir sürpriz yapacağım. Bakın şu an bunun kalemin ucu var. Hokus pokus artık yokuz. Hokus pokus artık yokuz. Hokus pokus. Abrakadabra. Fışt. Elimden fırladı sihir. Bak kalemin artık kapağı var. Bunu buraya koyabiliriz. Yes. Şimdi geldik Tiger'a. Evet arkadaşlar bak şimdi hokus pokus artık burada yokuz. Bak kalemin ucu açıldı, gördün mü?
Ben de açacağım.
Aç bakalım.
Şunları işim bitti bunlarla.
Tiger.
Yapıyor. Hangisiyle başlıyor?
Tiger.
Şey bununla.
Evet arkadaşlar harika bir...
Hokus pokus vuyu vuyu.
Bu arada bakın eğer siz bu videoyu beğenirseniz mesela diyelim ki bir kişi beğendi diyelim.
Nasıl yapacağım ben?
Bir kişi. Tamam. Size söz veriyoruz. Bir video çekeceğiz. 100 kişi beğendi.
Bakın arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar Almina Sihir yapabildi.
Ne alaka?
Diyelim ki bir kişi beğendi. Size bir video çekeceğiz. 100 kişi beğenirse söz veriyorum ki 100 video. 1000 kişi beğenirse size söz veriyorum ki 1000 tane video çekeceğim. 1 milyon kişi beğenirse size söz veriyorum ki 1 milyon tane video çekeceğim. Eğer eğlenmek istiyorsanız, mutlu olmak istiyorsanız.
O sırada bizim çektiğimiz video.
Bak mutlu olmak isteyen var mı? Eğlenmek isteyen var mı? Ya ben eğlenmek istiyorum kardeşim ya. Canım sıkıldı. Ben eğlenmek ve mutlu olmak istiyorum.
Sıfır.
O zaman bu videoyu beğen.
Sıfır.
Beğeneceksin abi.
Beğenme.
O elini kırarım bak. Bana bak bana. Sana diyorum. Şşş. Oo. O eli kırarım, beğenemem. Hemen beğeniyorsun.
Beğenmek zorunda değiller.
Git babanı çağır, tamam. Bu videoyu izleyeni söyleyeyim. Git babanı çağır de ki bak burada bir tane adam vardı. Almina'nın babası. Bana dedi ki de ben seni kafanı kırarım dedi. Beğen dedi de baba bana çok kızdı dedi. Tamam çağır babanı. Çağır, bekliyorum dur. Tamam geldi. Babası merhaba, hoş geldin. Şimdi ben Almina'nın babasıyım, bak buradayım. Diyorum ki ya biz bir emek veriyoruz.
Mış mış diyor.
Şu an dinliyor beni bak. Şimdi biz bir emek veriyoruz, tamam mı?
İyi günler beyefendi, gidebilirsiniz.
Hayır bir saniye dinler misin? Alo.
Beyefendi gidebilirsin.
Dinle. Bir saniye bak. Şimdi biz burada bir emek veriyoruz bak. Bir video çekiyoruz. Çenemi yoruyorum mesela. Yoruluyor, elim yoruluyor.
Beyefendi gidebilirsin.
Sağ elimde telefon var, tamam mı? Telefonla uğraşıp duruyorum. Tutuyorum. Güzel çıksın diye bir yandan telefona bakıyorum. Bir yandan da sol elimle boyama yapıyorum. Yapacağın şey çok basit ya.
Sen zaten solaksın baba.
Diyorum ki aynen Allah'tan solam. Diyorum ki çok basit ya. Şu videoyu beğen kardeşim ya. Beğenmezsen o elini kırarım dedim. O da seni çağırdı babası. Kusura bakma. Birader. O zaman şimdi söylüyorum bak.
Beyefendi gidebilirsin.
Sen bir baba olarak lütfen oğluna söyle ve bu videoyu beğensin.
Beyefendi gidebilirsin, boş ver baba.
Eğer o kızın tam kızına söyler misin lütfen?
Oğul ne alaka? Belki kızı var.
Cici kızına de ki kızım bak ne güzel.
Belki oğlu var.
Tamam o zaman hem belki de bir oğlu bir kızı da olabilir. Belki 10 tane oğlu 10 tane kızı vardır. Olabilir mi? Olabilir, niye olmasın?
Olabilir.
O zaman tamam, şu an çocuklarına lütfen söyle ve bu videoyu beğensinler. Neden biliyor musun?
Belki bir çocuğu var.
Daha güzelini çekeceğiz bak. Söylüyorum sana. Anne bunun burnu ne renk olur ya? Daha boyamasam bu kadar yeter mi sence?
Kırmızı ara.
Bence yeter ya.
Şu çenesini de boya şurası.
Şunu da mı?
Evet.
Ben Tiger.
Piglet'i çok saçma boyadım bak.
Olsun ya. Amaç burada bence eğlenmekti. Şu an konuşarak eğleniyoruz zaten.
Güzel mi?
Gidiyorsunuz salak salak videolar izliyorsunuz YouTube'da ya. Bu kadar güzel video varken bak ne güzel babayla kız güzel video çekiyor. Yok bilmem bilmem Prenses Nayla'ymış da Nilay'mış da saçma saçma video.
Şimdi buraya şey yazacağım.
Yok babasına kışkırtma. Ya oğlum bak ne güzel tatlı tatlı videolar ya. 10 dakikalık video yani. Tamam hadi bakalım şimdi videomuzu bitiriyoruz. 12 dakika olmuş Almina.
Ama bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar sıkılmasın. Evet. Evet güzel arkadaşlar. Cici arkadaşlar. Almina ile size ve Winnie The Pooh ile beraber size harika bir bay bay yapıyoruz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şöyle güzel bir fotoğraflık bir son. Bay bay.